Evet, yine ekran paylaşımını bundan yapıyorum. Şu anda e, diğer bilgisayarım yanımda değil. Format attırıyoruz onu arkadaşlar. O yüzden yine yani bir süre tüm paylaşımlarımızı bundan yapacağız. Yeni bilgisayar geldiğinde e, çektiğim videoları da bu şekilde daha rahat izleyebileceksiniz. Şu paylaşmayı durdur butonunu gizlemeyelim. Bugün Brawl Stars'a e, yeni gelecek olan özellikler varmış. Mesela Leon'u e, yüzüncü seviyede atacakmışız. Yani kupayı onunla ekleyeceklermiş. Ben pek inanmadım çünkü Leon'un uzun zamandır bu şekilde bir kostümü bile yok. Sağ tarafa bakın arkadaşlar. Leon'un uzun zamandır e, bu şekilde bir kostümü de yok. Hem şu gelecekmiş. Neyse. E, New Brawl Disc. New Brawl Disc. Yeni özellik. Ne bu? Taret falan mı? Karakter mi yoksa? Evet, zaten bunlar karakterlerin rozetleri. Bunları biliyorsunuz. Bunları anlatmama gerek yok. Ee, Rex diye bir karakter gelecekmiş. Fakat bu karakteri ben yasaklandı diye biliyorum. Yani gelmeyecek. Onu şimdi yine paylaşmışlar. Evet. E, Idea diye bir karakter. Bu da bu şekilde. E, belki bu gelebilir yani, bilmiyorum. En son geçen sene haberi duyurulmuştu arkadaşlar ama gelmemişti. Bu sene belki gelebilir. Yani güzel bir karakter gibi gözüküyor. Fakat denemesini yapmamışlar. Biz de nasıl bir şey olduğunu bilmiyoruz. Hatta burada o karakterin ultisi var. Ultisi şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, fakat niye bunlar hala gelmedi? Bu sorunun cevapları gizli, yani gizli. İki senedir herkes şu karakteri bekliyor. İki sene. Yeni efsanevi diyor. Oha diyor. Yeni efsanevi. Bu kim olabilir acaba? Bence Surge. Yok. Arkadaşlar şu ya Tara'ya ya da Gale'a bir şeye benziyor. Şuradaki karanlık şey suyun üstünde. Bu zaten Brawl Stars kart seti. Kutu seti. Evet, on bir yeni özellik diyor. Şurada mega kutu, kırmızı mega kutu olacakmış. Gördüyseniz. Kırmızı bir mega kutu. Sonra şuna bakalım. Ee, burada Ha, evet, geçen videoda bu karakterden bahsetmiştik arkadaşlar. Geçen videoda bu karakteri görmüştük. Galiba bu sene o gelecek. Yeni kromatik efsanevi olarak. Ee, kutuların rengi değişecekmiş. Yani kupa yolunda ilerledikçe falan, kupa arttıkça bize böyle değişik değişik mega kutular verecekmiş.
Şurada şöyle hatta yeni kromatik karakter Jaws geliyor. Jaws. Jaws da bu sene gelecek. Herhalde. Ee, Manny. Manny. Ne? Orada detayı var diyor. Yok ki. O başka bir şey. Manny diye bir karakter gelecek. Aksesuarı, yıldız gücü falan çok değişiğe benziyor. Ee, destansı karaktermiş. Şu arka renginden anladım. Pembe yani. Mor. Evet. Fira. Fira diye bir karakter gelecekmiş. Su. Bu ne su? üç yeni karakter. Su diye karakter mi olur ya? Belki yani Fira gelebilir, onu bilmiyorum. Ama bu da değişik bir karakter. Kedi Manny. dokuz seviye falan. Yıldız gücünü, aksesuarını falan. Her şeyini hazırdan gösterin bunların ya. Şu sağ tarafa bakın arkadaşlar. dokuz seviye yazıyor. üç yeni karakter diyor. Ateş. Fira. Ateş demek mi? Fire değil mi ya? Neyse. Oo, ne yaptın be? Ne yaptın? Arkadaşlar bir sürü güncelleme gelmiş oyuna yani. İnanılır gibi değil. Evet, bu El Primo. Evet, Primo. Toxic Primo muydu neydi? Öyle bir şey. Şu yeni özelliklere hemen bu videoda hızlıca bakalım. Evet. Disco Search. Arkadaşlar Disco Search. Kaç elmas? Onu söylemiyorsunuz. Bu ne? Chester. Chester. Chester Happy Go Lucky. Jester bu. Those to make. Jester bir çocuk katil palyaço diyor. E, düşmanlarına sakız topu atar diyor. Ne alaka? T F P K falan. Bunlar hep çakma isimler. Göstermek için. Aksesuarları değişecekmiş herhalde. Ee, Spores dokuz seviye. Böyle hazırdan gösteriyorlar hepsini. Tamam. Şöyle mantar kafalı bir şey gelecekmiş işte. Spores, Spores, sustum.
Yüzde elli elli altmış altmış dolduruyormuş. Yani çevirilerime göre. Arkadaşlar, bu da yeni karakter. Hatta rozeti de altta şu şekilde. Evet, yeni efsanevi Kit. Kit. Kit sen daha çok ben seni Tara'ya benzettim. Sokak ninjası Tara'ya benzettim. İkinci günde savaş kutusu, üçüncü günde büyük kutu, dördüncü günde enerji, beşinci günde yine küçük kutu, altıncı günde yine büyük kutu. Ama ödüller hep aynı. Şu ikisi aynı, sadece şu değişik. Yedinci günde de mega kutu veriyor. Günlük hediyeler. Vay, solo duo. Ha, solo. dokuz Eylül iki bin yirmi. Kardeş sen ne yapmışsın? Bu özellikler gelmeden önce çekmiş adam bu videoyu. Bu özellikler şu anda e, oyunda var yalnız. Görebilirsiniz yani. Solo, duel falan. Düello demek. E, üç tane mega kutu, on tane büyük kutu, otuz tane savaş kutusu tabi. Ya mega kutulardan karakter falan çıkmıyor zaten, onlar hikaye. Siz küçük kutuları otuz mu yaptınız ki onlardan daha çok çıkıyor diye. yüz yetmiş taş, üç bin yıldız puanı, Ultra Box, Ultra kutu, elmas kutu deseymişsiniz. Daha iyi olurmuş. Ee, böyle New Brawl Box, yeni Brawl kutusu gelecekmiş arkadaşlar. Bunu da kaçırmayın. Şurada sekiz dakika olmuş. Yuh. Evet. Virüs Nani, Covid on dokuz Nani, Covid on dokuz. Nani'nin de bu yeni kostümü olacak. Evet, bu da e, Game Mode Idea Basket Brawl. Basket ne ya? Ne alakası var şimdi bu harita? E nasıl yapacağız yani basket haritasını, onu anlamadım ben. Basketbol oynayabileceğiniz bir harita. Ya basketbol diyorsun da nasıl yapacağız haritayı? Onu bir söyle. Sonra şurada zaten yeni gelecek karakterlerin hepsi Sky. Sky. Auto diye bir karakter var. Ee, arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam Auto yasaklandı. Yani gelmeyecek. Onu boşuna beklemeyin. Hep geçen sene böyle dediler. Ne zaman gelecek bu karakter? Ne zaman gelecek bu karakter diye. Auto gelmeyecek. Evet. Elmas logoları falan. Arkadaşlar elmas logosu değişti. Game Mode Idea. Aksesuar ve iki tane yıldız gücü kullanabilirsiniz. Hmm, güzel. Şurada ne var? Hemen buraya da bakalım. Evet, burada like atın, abone olun falan diyor. Ve videomuzun da biz burada sonuna gelelim. Çok uzun olmuş zaten. Daha fazla